Bendeki bir sırdan. Ben geldim.
Bilirsiniz, bilirsiniz çünkü içindesiniz. Kolay değildir bir ben olmak.
Empire zamanında sarayda bazı görevleri vardı. Şimdi o görevleri ben tek tek söylemeyeyim. Kimisi çeşnici başıydı, kimisi cariyeydi, kimisi ne bileyim bilmem ne bilmem neydi. Büyük tüpler çok pahalı olduğu için piknik tüpüyle yapıyorum. Benim maskem hazır aşkolar ama bunu tabii ki de maske olarak yapmadım. Biliyorum günah olduğunu ama bir yemek gerekiyormuş. Yemeden bırakınca bazıları hakaret etti. Ya niye yarım bıraktın diye. Ya. Nerede gözlerim? Ha. Şuradan. Ah. <laughs> Dur şimdi burayı takınca düzelecek muhtemelen. Ah. Şimdi şöyle taktık. Bir şey diyeyim mi? Çok güzel sıktırıyor ha. Yer çekimine meydan okuyorum şu an. <laughs> Hayata akbaşa gitmişimdir. <laughs> Dark Web'de satılığa çıkarılmışımdır ama şu an. Ay gözüm yaşardı yemin ederim. Bir şey diyeyim mi? Gerçekten çok güzel sıkıyor. Ajda Pekkan gibi hissediyorum kendimi şu an. Çenemi asla oynatamıyorum. <clears throat> Demek ki benim kafam çok büyük. Hanım ablamızın suratı.
Aa, ne güzel temizlemişler bunu. İyi iyi çitilemişler ha.
Selin Hanım.
Ne var ayol? Danışmanlık siparişi var.
Ne bağırıyorsun gerizekalı, geldik.
Ay.
Ay ne yapıyorsunuz? Ay.
Tamam ya, tamam.
Bokumu ye.
Kız seni sıçarım ağzına. Ay, benim sinirimi bozmayın ikiniz de. İkiniz de benim sinirimi bozmayın, sıçarım senin ağzına. Nesi var bunun? Niye getirdin sen bunu? Ha? Bu, bu çocuğu insan içine salmaya utanmıyor musun sen terbiyesiz? Velet. Ya, aa, ne kadar salak varsa beni buluyor. Deli midir nedir? Bütün hayatını kaydırmış çocuğa gelmiş. Psikolojisi bozulmuş bana anlatıyor. iki yüz liraya ben bunu tamir edeceğim. Oldu. Bana girişi beş yüz lira canım. Hadi. Hadi bak yollarım seni oraya gidersem ha.
Ben gidiyorum, bir şey diyor musunuz? Demiyorsunuzdur diye düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bir zahmet aboneliğinizi de alırım. Diyorum, ben gidiyorum. Simotuçe aşko. Bye bye.